Merhaba arkadaşlar, ben Kutay. Sid Meier's Civilization Beyond Earth'ün ilk bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Ee, bu seriye başlayacağımı zaten söylemiştim arkadaşlar. Ee, iki, iki oyun arasında kalmıştım. Total War Roma iki ve bunun arasında kalmıştım. Bunu seçtim. Ee, çünkü ben Civilization oyunlarını seviyorum. Ee, beşi de biraz baktım, oynadım zaten. Videolarını falan da izledim bunun. Ee, bu benim daha çok hoşuma gitti. Ee, Türkçe ama gelmediği için de bayağı bir oynadım bu oyunu zaten. Keşfetmek, bir öğrenmek amaçlı böyle cahil cahil başlamayayım dedim. Ee, iki hafta önce aldım oyunu. Şimdi de e, başlayayım dedim serisine. İnşallah güzel bir seri olur. Ben oynadım, gerçekten çok e, sevdim, beğendim. Umarım siz de beğenirsiniz arkadaşlar. Ee, zaten Civilization oyunlarını seviyorum ben. Ee, bayağı bir sarıyor. Ee, ben mesela bunu üç saat falan oynadığım oluyor yani. Ee, Beyond dörtte de arkadaşlar e, zaten <laughs> strateji oyunu. E, uzayda geçiyor. E, zaten görüldüğü gibi. E, orada tabii farklılıklar var. Gayet e, iyi farklılıklar yapmışlar bu seride. Ay şeyde, oyunda. Birazdan göstereceğim, e, tanıtacağım size oyunu zaten. Bu e, ilk bölüm birazcık e, oyunu bir göstermek amaçlı e, oynayacağım. Tabii oynayacağım da göstermek amaçlı oynayacağım. Herhalde ben bunu bir saat falan oynarım bir oturuşta. Buradan iki üç bölüm çıkar herhalde. Bakacağız. Hadi hayırlı olsun. Tabii açılsa. Bayağı bir e, şey oynadım ben zaten. Ha, şunu da anlatayım. E, oyunu ilk aldım. E, açtım oyunu. Play game dedim. Direkt play game dedim. Daha oyunu bilmiyorum. Açtım direkt ilk açışım. Play game dedim. Bana e, şeyi çıkardı. E, en zorunu açtı. Rastgele bir map açtı. E, bir de en zorunu açtı. Random. E, öyle kafasına göre bir şey açtı. En zoru gelmiş bana abi. En zoru gelmiş. A, en zorunda zaten oyunu almışsın yani bir bakayım diyorsun. Nasıl bir oyun diyorsun. En zorunda oynadığını bir düşünsen abi ne kadar kötü bir şey. E, gelen geçen ağzıma yüzüme sıçtı, ben de ne zor bir oyun falan diyorum. Ben en kolayda oynadığımı düşünüyorum. Bir çıktım, e, videolarını falan izledim. Bir baktım setup game'den değiştirebiliyor musun onu? Kendin kuruyor musun? Onu öğrenmem iyi oldu. Sonra en kolayını açtım. Ee, sonra rahat rahat tabii oynadım oyunu. Bu da bir açılmadı ya. Niye açılmıyor bu? Yani gel, o da e, bayağı kötü oldu. <clears throat> Hah, açılıyor nihayet. Tamam.
Buradan single play deyip e, single play setup game. Buradan hemen e, şeyimizi yapalım. E, kuralım. Normal olsun. Bunlar standart, devam et. Buradan uzaya çıkan ırkımızı, e, devletimiz de neyse işte e, onu seçiyoruz. Ben bunu seçmiştim diğer çarda. Bayağı iyiydi bu. Şimdi böyle devam mı etsek? Bu on inşaat puanı veriyor. E, bu, bunu bilmiyorum. E, bu bir kültür veriyor. Bunu da bilmiyorum. Bu e, memnuniyet falan filan. Bunu bilmiyorum. E, bu şey askerlerle ilgili. E, bu da e, şey veriyor, yani yemek veriyor. E, ben savaşçı bir ırk olmayı tercih ederim ama şunda da bayağı iyiydim ya. Neyse, e, biz bunu seçelim. Next. İki tane atlamadık değil mi lan? İki tane mi atladık? Evet, iki tane atlamışız. Ee, buradan neyi seçelim? Buradan enerji önemli ama biraz da inşaat puanımız olsun ya. Ne oldu? Kastı bir. E, enerjimiz de olsun. Enerji çok önemli abi. Ee, benim diğer çarda bir enerjim vardı. Hiç çok fena. Dillere destan. üç bin küsür, dört bin küsür mü ne enerjim vardı. Hiç kimse bir bok yapamıyordu bana. Ee, çok iyiydi yani. İstediğim her boku yapıyordum. Ee, her, her şeye param yetiyordu, enerjim. Herkes benden e, şey istiyor. Ticaret falan yapmaya çalışıyorlardı. Enerji önemli o yüzden. E, laboratuvar olsun bu. Ee, buradan map'imizi seçiyoruz. Bu e, küçük küçük adalar hiç se sevdiğim bir şey değil. Böyle küçük küçük adalar var. Hiç sevmiyorum o map tarzlarını. Ee, bunda bu bunun biraz daha alt, e, üstü. Burada biraz daha büyük kara parçaları. Küçük küçük de adalar var. Bu standart, bu normal. Ee, bunu normal seçelim. Burada pek ada yok. Ada olmaması benim için daha iyi. Vay, Satürn'e bak ya. Onu güzel yapmışlar ha. Grafikler falan da süper gerçekten oyunun. Hoşuma gitti. Şimdi arkadaşlar size göstereceğim. Ee, uzaylılar falan filan var. Onlar gerçekten çok gıcık e, yaratıklar. Hiç hoşuma gitmiyor. E, miyazma falan var. Onları gerçekten e, bayağı bir uğraşmamız gerekecek onlarla bu seride. İnşallah güzel bir seri olur arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz. Neyse, devam et.
Hello, I am the Advanced Integration and Simulation Resource for...
Bu amca bize e, tavsiyeler veriyor işte. E, aa, yine yine <laughs> deniz kenarında bir yerde doğurttu beni ya.
Select a suitable location for our people to make planetfall. This will be the site of our first great city.
Hep abi, hep hep deniz kenarında doğdum ben bu oyunda.
Select a plot within the red border to land.
Hep. Bütün bütün hepsinde ilk başkentim hep deniz kenarında olmuştur. Şimdi nereye kuralım? Şurada yemek var. Yok, bu hayvan bunlar. Ee, bu, bu yemek galiba. Ee, şu, şu da hayvan. Şuraya yakın bir yer olsun o zaman. Ş- şöyle mi kursak? Ya da şöyle mi kursak? Ee, Kur şöyle. Dur. Tamam. <clears throat> Evet, uzaylı amcalarımız da hemen yakınımızda bitti zaten. Bizi yalnız bırakmıyor onlar. Allah razı olsun. Hemen Explore'la bir açalım. Hemen bir map'imizi açalım.
Excuse me, I have important information for you.
Baksana abi, küçücük yer. Ee, şimdi daha map'te tek e, şeyde dünyada tek başımayız. Ne dünyası işte, uzayda tek başımızdayız. Tekiz yani şu an. Kimse yok. İlk gelen biziz buraya. Hemen bir tane daha Explorer ver abi sen. Sonra buradan araştırmamızı seçelim.
The tech web provides a bird's eye view of the technologies that may be discovered and how they are connected. Technologies come in two types, branches and leaves.
Ağzım kurudu ya. Şöyle bir su alayım da ben.
Branches represent broader technological ideas and cost less research. Leaves are more specific and are more expensive.
Evet, e, burada e, amcanın da dediği gibi araştırmamızı seçiyoruz. Planet Survey, e, ben bunu tercih ederim ilk başta başlamak için. Burada turları yazıyor, kaç turda olacağı yazıyor. yirmi yedi hem en kısası bu, hem de e, bu şey işe yarıyor. Birimlerinin sudan gitmesine yarıyor. Gerçekten çok iyi kullanışlı bir şey. Tüm birimlerin sudan gidiyor. Önce bunu açacağım. Sonra Clear Miasma olduğu için bunu açacağım. E, ve ayrıca burada da bizim e, araştırma puanlarımız var. Harmony var, e, şu var, leveller daha sıfır. E, ben burada Harmony ve şuna e, ağırlık vermek çalışıyorum. E, çalışacağım. Bunu bilmiyorum ama Harmony e, uyum. Yani memnuniyet falan filan e, yanlış an, e, bilmiyorsam. Sen devam. Devam. Etmiyor musun? Tamam, o zaman next one. Abi e, şimdi aklıma geldi.
One of our units has walked into a cloud of strange alien miasma.
Ha bak, miyazmadan etkilendik. Dur onu söyleyeceğim de e, aklıma geldi.
This miasma is toxic.
Şimdi ben bunu oynarken ilk kayıtlarımda, yani e, ilk oynamalarımda e, bir bug'a girdi. Next turn diyorum, gitmiyor, gitmiyor. E, sonradan fark ettim çok fazla kayıt varmış, o yüzden gitmiyormuş. Bug'a girdi oyun. Ya böyle e, çok hiç hoş olmadı yani. Bug'a girdi. Aa bak şurada şey var. Bunlar da işe yarıyor bu. E, ne işe yarıyor bilmiyorum ama herhalde inşaatla ilgili bir şey. Bak şurada yazıyor. Next turn. Yani tekrar baktım bug'a girecek mi diye, Allah'tan girmedi yani. Ee, evet, Miyazma'dan da bir kısa bahsedeyim arkadaşlar. Miyazma e, etrafta uzaylılar falan filan olunca ya da uzaklaştıysan e, eksi on can veriyor sana. Normal eksi on canını götürüyor. E, bunu engellemek için eğer şehrin içindeyse bir tane e, inşaatçı yapıyorsun, götürüyorsun olan miyazma olan yere, temizletiyorsun. Ee, ve bunu da araştırmalarla da yok edebilirsin. Ee, şurada var zaten Clear Miasma. Hemen bunu yapacağım ki miyazma illetinden kurtulalım. Gerçekten hiç hoş bir şey değil.
Ama kurtulmak istiyorum şu miyazmadan. Boku bokuna adamlar bok yoluna gidiyor. Birimler bok yoluna gidiyor. Bak miyazma gidiyor. E, eksi on can gidiyor. Bunu e, önlemek için birimine bir e, şey verebilirsin. Can verebilirsin. Buradan can verebiliyoruz birimimize. Hop canı verdik. E, ya da birimini ölüme terk ediyorsun. <laughs> E, gidi, gittiği yere kadar ölümüne yürüyor herif.
You have a new quest available.
Yazık, öyle de geberene kadar gidiyor yani. Ama quest. Bunları daha çözemedim aslında.
Excuse
Bunları daha çözemedim ama ne acaba ya? Neyse. Çözeriz. Sorun yok. Aa, abi sen daha ne miyazma veriyorsun?
Our capital city has finished training its first unit.
Heh, tamam.
Cities can train units and construct buildings or wonders, but only one item at a time.
Biraz canı arttı. Ne diyorsun kardeş sen? Ha, ilk birimimi yapmış, e, şeyi anlatıyor işte, yapı yapmayı falan anlattı. Onları biliyoruz zaten. E, şimdi sen bize ne yap biliyor musun? Sen bize sen bize inşaat yap. Evet, şunları falan e, bir almamız gerek. Şuraya e, inşaatçı koyacağız. E, şey yapsın diye. Buraya alsın diye. Buradan da e, kaynaklar falan filan alıyorsun. Buradan da alıyorsun. Bildiğim kadarıyla. Neyse sen yürü. Sen, sen değil. Sen şöyle git. Heh, git böyle. Sen map'i aç. Yürü. Aç map'i. Bak bak şuralarda da güzel kaynaklar var. İkinci şehri kurmak için güzel bir yer burası. Ha, ikinci şehir demişken e, ikinci şehri kurmak için de çok uğraştım. Gerçekten hiç hoş şeyler <laughs> yaşamadım şehri kurmak için. E, tek başkentle kaç tur? iki yüz tur tek başkentte gittim. Çünkü bilmiyordum nasıl şehir kurulduğunu. Hep böyle araştırdım, baktım, sonunda buldum. E, buradan giriyorsun. Bir dakika. Bu değil. Heh. Buradan giriyorsun. Koloniste tıklıyorsun. E, yapıyor on yedi turda. Tabii bu geliştikçe daha azalıyor. E, yapıyor e, işte kaç tursa. Sonra götürüyorsun e, kuracağın yere. Hop kuruyor orada şehrini. Yani bu kadar basit bir şey. Yapmadım o kadar. E, yapmadım yani. Şöyle bir ge- gezelim de ne, ne var ne yok bir bakalım etrafa ya. Evet, buradan gerisi deniz. Mesela şu araştırılsaydı şimdi hop giderdik. <clears throat> Hoppala. Oldu mu şimdi ya?
Pardon me, I may be able...
Oldu mu şimdi ya?
I have something that needs your attention.
Abi sen geri dön. Aa bak. Ee, şurayı bulduk ama uzaylılar izin verirse ki hiç izin vereceğe benzemiyorlar. Şurayı işlerdik.
One of your military units is near an enemy unit.
Abi geri git, kaç.
To attack, order a combat unit to move into a tile occupied by the enemy.
Kaç kaç. Sen de gel geri.
In combat, both the attacking and defending units may take damage, and if already weak, they could be destroyed.
Biliyorum abi ya. Keşke araştırabilseydim ama.
Yapamıyoruz. Neyse asker askerleri biraz erken yapacağız herhalde.
Pardon me, I may be able to assist you.
Ben hep böyle askerleri sonradan yaparım. Önce bir explore'ları yaparım. Ee, öyle devam ederim ama herhalde askerleri önceden yapmamıza gerek kalacak. Hala da başka tek kişiyiz galiba. Yo, birileri gelmiş ama yakında değiller.
Only one military unit can occupy a tile at a time.
Ben bayağı uzağım herhalde diğerlerinden.
During its turn, a military unit...
Baksana kaç kişi var şu an? Yo, ben tek kişiyim.
This may be helpful.
Tek kişiyim lan. Diğerleri niye gelmiyor abi? Kendimi yalnız hissediyorum. Ee, o zaman burada ayrılın siz. Bu böyle gitsin, bu da böyle gitsin. İnşallah orada kara vardır da. Boş boşuna gitmeyin böyle deniz bok gibi yerde olmuş o zaman. Aa bak diğer kardeş geldi ve bize bayağı yakın. Magan.
Iskawaran, the African people greet you.
Bak bu adamı sevdim bak. Güzel dost canlısı birine benziyor. Bakalım sende ne var?
Come, sit and speak.
sekiz enerji. Bu ne lan? Böyle gelmeye utanmıyor musun uzaya? Şimdi kardeş sen bize bundan iki tane veriyorsun. Ben sana ne vereyim? Ben sana hiçbir bok veremem ki. Bende de bir şey yok.
The wind blows thus.
<laughs> Bende de bir şey yok ki. Neyse. Birazcık kaynaklar falan biriksin. Öyle ticarete başlarız. Aa, bismillah. Ha, burada da tabi e, denizde de uzaylı kardeşlerimiz var. Yani olmaz mı? Tabii ki var. Hemen şuraya git yap şunu. E, denizdeki uzaylı kardeşlerimiz. Denizde de rahat bırakmıyorlar yani. Öyle söyleyeyim. Contact another, <laughs> another colony. Yeni bir şehir kurmamızı istiyor herhalde. Daha erken değil mi ya? Daha erken ya, daha erken dur. Şurada uzaylılar vardı en son. Oraya bir asker falan mı göndersin? Yok lan, ağzıma sıçarlar orada benim. Ee, ne yapalım? Hadi tamam, ikinci şehri ben biraz erken kuracağım bu sefer. Sonra kurmayınca olmuyor. Hemen şunu etkinleştir. Next turn.
Now that we have a worker, we can order him to construct improvements to boost the productivity of our territory.
Ne oldu lan? İstasyon mu geldi oraya? Oraya nasıl gideyim abi, Allah aşkına biraz düşün ya.
Move your worker to a highlighted tile and construct an improvement.
Sputnik, Słowiańska Federacja pozdrawia ciebie.
Amca ne diyorsun sen ya? Ne biçim konuşuyorsun?
Прошу, говори.
Küfür mü ettin? Ne dedin? İki e, enerji ver. Hiç ne ver? Hiçbir bok veremiyoruz buna. Hiçbir şeyimiz yok maşallah ya.
Я не знаю.
Hiçbir şeyimiz yok. Aa bak şunu bulduk. Tamam. En azından bir şey bulduk burada. Ee, ben de geri kaçayım ya. <clears throat> Bununla birlikte destek olun.
Excuse me, I have important information for you.
Hemen yap şunu. Bunun da canı azalmış ya. Sen de git bunun yolunu devam ettir. Buradan çünkü uzaylılar çıkıyor.
You have discovered a station. You can establish trade routes with stations to receive various supplies that your people may need.
O e, şeyler de, istasyonlar da e, şehir devletleri gibi. Onun bir belli bir hükümdarı falan yok.
Venez, mettez-vous à l'aise. Franco-Iberia vous accueille chaleureusement.
Bu ne lan, tipine sokayım senin. Diğer çarda ben bu karıydım galiba. Aynen. Diğer çarda ben bu karıydım. En zoru açtığı e, kar, çarda ben bu karıydım. Ağzıma yüzüme sıçmışlardı yani.
Nous vous écoutons.
En son gelenlerin e, genellikle askerleri falan kaynakları daha iyi olur ama bunlarda bir bok yok.
Désolé, pas cette fois.
Sonradan gelenler e, genellikle daha güçlü. Oha be. Abi bir rahat bırakın yani. Hani nereye gitsem çıkıyorsunuz be kardeşim. Benim acilen askerlere başlamam gerek o zaman. Olmuyor böyle. Dolaşamıyoruz ki rahat rahat. Ee, buralar e, şeylerin ini oluyor. İni gibi işte e, barındıkları yer oluyor. Buradan doğuyorlar. Öyle söyleyeyim. Uzaylılar buradan doğuyor. Orada altın falan, altın mıdır nedir? Altına benzeyen bir şeyler vardı orada. Bak oralar çok verimli yerler ama
泛亚合作，光宗耀祖。我在听着呢。
cins cins konuşuyorsunuz abi, anlamıyorum sizi ya.
改天再。
İnşallah bu uzaylı bana girmez de e, gelir gelmez bir birimimi kaybetmek istemiyorum. Bunun canı niye bu kadar az ya? Aha bak yaptık.
Thanks to your research, all of your future military units will possess the Embark ability and can move across water.
Hemen miyazmaya geç, hemen hemen miyazmayı illetinden kurtulalım ya. Geç. Abi sen de şuraya git, e, yap bunu. Tamam. Sana bir can verelim. Can, canın daha önemli senin. Can. Dur sen hatta şuraya çık. Aynen burada miyazma pek etki etmiyor. Bildiğim kadarıyla. Sen de çık. Bunların canı bayağı azaldı ya. Çık abi şöyle. Of. Bunun da dokuz turu kalmış.
Buradan politikamızı falan e, belirliyoruz.
The virtue screen allows you to choose the virtues that will shape your civilization.
Ve ne tavsiye ediyor? Kültür yapmamızı mı tavsiye ediyor bu?
You spend your accumulated culture to acquire them.
Kültür ne işimize yarar be kardeşim ya?
The deeper you go in each row or column, the more bonuses you will earn.
Ne yapalım kültürü? Ee, bu inşaat, bu e, bilim falan, bu yemek. Ee, şunu yap. Araştırmalar önemli. Bir tane daha mı yapacağız? Yok, tamam. Bu büyük ihtimalle geberecek burada. Bunu kurtara kurtaramayız artık. Ne olsa kurtaramayız. Aynen. Ağzına sıçtılar bunun. Yazma ağzına sıçtı bunun. Boku bokuna bok yoluna gitti araştırmacımız. Ee, ben de şöyle denizden gideyim bari. Bir map falan filan açayım. Tamam. Bundan sonra asker yapacağım artık, yeter ya. Senin de bir bokun yoktur büyük ihtimalle. Heh. Gel abi şöyle hemen yap diyeceğim de yok, yapamıyoruz, bir dahaki tura. Ha, bunu, bu pezevenkleri de hatırladım. Ee, bunlar yerden çıkıyor şerefsizler. Yerden çıkıyor, hep yer değiştiriyor bunlar. Şöyle falan gidiyor. Ee, ağzına yüzüne sıçıyor bunlar da. Bunlar da bayağı güçlü. Bunlar en güçlü uzaylı sanırım. Hemen yap şunu. Sen de git. Yürü. Bunlar pek bir şey yapmıyor ya. Baksana öküz gibi zaten. Tek lokmada yer benim. Şuraya tekrar gideceğim abi.
Your explorer has noticed something.
Şuraya tekrar gideceğim. Şurayı merak ettim. Ne çıkacak acaba orada?
We have lost all of our military units. We need to train more military units to defend ourselves against hostile factions and aggressive aliens.
Allah be. Of, çıkar çıkmaz karşımıza çıktı be kardeşim. Ne bağımsız herifmişiz ya. <clears throat> Heh, kolonistimiz oldu, tamam. Kolonistimiz ol-, olduysa e, buraları tavsiye ediyor bize. Burada göt gibi uzaylı var. Oraya gitmeyeceğim. E, nereye gideceğim? Biz de o zaman şöyle gideceğim. Evet, böyle gitmeyi istiyorum ama uzaylılar bize bir rahat verirse hemen sen şuradan bir asker yap. Sen de yürü abi şöyle. İnşallah bir sorun çıkmaz ya. Kolonistimiz ölürse gerçekten hayata küserim ya.
You can...
O on yedi turda yaptım bak bu kolonisti.
Your colonist is alone outside your borders and could be destroyed by You may want to keep a military unit close to your colonist to protect it from aliens and opportunistic.
Ha, tek umudum sensin abi. Hemen sana bir cam basalım. Haydi bismillah, inşallah uzaylı falan çıkmaz da. Moralim bozulmasın daha başlar başlamaz. İkinci şehri kuralım. Ee, gel böyle. Bu, bunu daha çözemedim. Daha, daha zaten dediğim gibi. E, bunu seçersek ne olur? İkisi de aynı şey oluyor zaten. Enerji ve e, şey yemek. Bunu seçersek enerji ve inşaat, bunu seçersek enerji ve yemek, yani şey fark etmez.